Beş bekliyordum. Dört almışım.
Niyazi oğlum bunda sevinilecek bir şey yok. Hay Allah'ım, ben bu çocuğa gerçeği nasıl açıklayacağım şimdi? Niyazi oğlum dört beşten büyük değildir. Dört beşten azdır.
Nasıl yani? Hocam yanılıyorsunuz. Bir, iki, üç, dört. Ee, dört bakın beşten önce geldi. Daha büyük olmuyor mu öyle olunca?
Of Niyazi, sen konuyu çok yanlış anlamışsın. Öyle hesaplanmıyor. Sen boş ver onları, tamam mı oğlum?
Neyse yine de şanslı günüm diyeyim. Sınıfa geçtim. Woohoo!
Hayır oğlum, sınıfı geçemedin. Çünkü sınıfı geçmen için elli alman gerekiyordu. Sen dört aldın.
Tamam işte ben dört aldım hocam. Dört elliden büyük değil mi?
Hayır Niyazi'cim, dört elliden büyük değil.
Hadi ya, yanılmışım. E şimdi ben o zaman sınıfı geçemiyor mu?
Evet, sen puanın yetmediği için sınıfta kalıyorsun Niyazi.
Hocam sınıfta nasıl kalayım? Annem kızar. Ben evde kalmak istiyorum ya.
Niyazi oğlum, sen bu sınıfa ait olduğuna emin misin?
Evet ben bu sınıfa aitim. Ben annemin karnında beşinci ayda doğmuşum da ondan dolayı birazcık problemlerim olabilir, kusura bakmayın.
Bunlar derin konular Niyazi, sen kafanı takma oğlum. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz, kendine iyi bak oğlum.
Sağ olun hocam, siz de kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Nazlı.
Efendim hocam.
doksan sekiz almışsın kızım.
Ne? doksan sekizi mi almışım? <laughs> Ben ailemi nasıl hesap vereceğim? Onlar beni okutup büyütmek için o kadar emek harcarken ben doksan sekiz mi aldım? <laughs>
Kızım neden ağlıyorsun? doksan sekiz gayet iyi bir puan.
Hocam doksan sekiz yüksek bir puan değil. İki puanımı nereden kırdınız? Lütfen iki puan verin, yüz olsun hocam. Bir dahakine çok çalışacağım, yüz alacağım ben. Lütfen hocam ne olur.
Maalesef kızım yapamam. Yani iki puan veremem. Maalesef kızım yapamam bunu. Allah'ım yarabbim, ne şov yaptı ya kız, doksan sekiz almış ağlıyor ya. <laughs> Allah. Bırak artık, kes şovu. Yeter.
Ne şov yapacağım ben, ne şov yapacağım? Sen düşük puan alıyorsun diye ben de mi alacağım? Hocam lütfen iki puan daha verin, yüz olsun hocam lütfen. doksan sekiz mi yüz yapın lütfen hocam, rica ediyorum sizden.
Ya tamam, iki puan veriyorum. Lütfen susar mısın? Lütfen susar mısın? Bıktım ya.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Ağlamayı bırakarak hakkını ödeyebilirsin Nazlıcığım. Tamam.
Çok teşekkür ederim hocam, çok iyisiniz. Ben gideyim o zaman aileme haberini vereyim hocam yüz aldığımın. Görüşürüz.
Hadi gitsin ailene beraber. Hadi güzelim. Allah'ım yarabbim ya. Şişt. Lan Faruk, çıkışta pes kafeye gidelim mi la? Ödetene kapışırız birader. Yer mi lan he? Yer mi oğlum? Metin. Efendim hocam. yirmi dokuz almışsın oğlum. yirmi dokuz mu? yirmi dokuz ne ya? Oha, aklıma çok komik bir şey geldi birader. Bak Faruk ne yapacağım? <laughs> Hocam bana iki puan daha verir misiniz rica etsem? Hocam iki puan daha istiyorum sizden. Oğlum iki puanı versem ne yapacaksın? Sınıfı geçemiyorsun ki, bir işine yaramayacak. Hocam ben de biliyorum sınıfı geçemedim ama benim için çok önemli. Uğurlu sayım hocam. Hem ailem de çok sevinir. Benim gururum için hocam. Lütfen hocam otuz bir olsun hocam. iki puan daha verin, otuz bir olsun hocam. Terbiyesiz terbiyesiz konuşma be. Tamam ya, şaka yapıyoruz alt üstü. Allah Allah. Çek sınıftan. Tamam. Ey Allah'ım ya. Faruk gel lan pes kafeye gidelim. Hadi kalk birader ya.
Hüseyin öyle bir bastım ki kanka sorulara bak. yüz veya doksan kanka, bir puan da altı olmaz bak. Yüzde yüz eminim.
Oğulcan otuz almışsın.
Ne otuz hocam ya? Allah Allah, imkanı yok öyle bir şeyin hocam. Hepsini doğru yaptım.
Yanlış bakmışsınızdır hocam. Bir daha bakın, kontrol edin ya.
Oğlum ben niye yanlış bakayım ya? Tekrar kontrol ederim ama yanlış çıkarsa puanını düşürürüm bak söyleyeyim.
Tamam hocam, düşük alırsam düşürürüm notumu ama yüksek alacağım biliyorum hocam. Yüzde yüz eminim ya. Yüzde yüz eminim hocam. Çalıştım hepsini ya. Doğru yaptım, yüzde yüz eminim hocam. Allah Allah. Yani böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım ya. Hüseyin bak şimdi kanki notumu nasıl yükseltti hoca. İzle gör kanka.
Oğulcan kağıdını kontrol ettiğimde on puan fazla vermişim. yirmi puan almışsın oğlum.
Ne? yirmi mi? yirmi alamam hocam. Ben kağıdımı görmek istiyorum ya. Allah'ım yarabbim ya. Hocam vallahi şike yapıyorsunuz ya hocam. Vallahi hep şike. Nazlı doksan sekiz alıyor, ben alamıyorum hocam. Şike yapıyorsunuz ya.
Ne şikesi oğlum? Neden bahsediyorsun sen ya?
Hocam ben kağıdımı görmek istiyorum.
Tamam gel kağıdını kontrol et. Ama düşük alırsan var ya asla değiştirmeyeceğim.
Tamam hocam. Geliyorum o zaman bakmaya kağıdıma. Hocam kağıdımı kontrol edince on beş çıktı hocam. Neyse hocam otuz puanı verin gitsin ya. Tamam önemli değil hocam.
Onu itiraz etmeden önce düşünecektin. Geçti bunun pazara. Hadi geçmiş olsun.
Hocam lütfen otuzumu geri verin bari. Hocam lütfen otuzumu verin ya. İki milyon yetmiş alır geçerim ya.
Maalesef olmaz. Kemalettin bak şimdi stratejik hamlelerimle üstün zekamı birleştirdim ve çok yüksek bir not bekliyorum. Hocam ben kaç almışım söyleyin artık. Kazım doksan almışsın. Ne doksan mı? Beklentimin çok da altında ama idare eder hocam. İdare eder. Oğlum sen nasıl doksan aldın? Stratejik hamlelerimle üstün zekamı bir araya getirdim ve böylelikle hocam doksan almaya başardım. Yakında yüz alacağım. Artık bu işin meyvelerini yemeye başladım hocam. Kazım oğlum salladım demiyorsun da stratejik hamle diyorsun. O da güzelmiş. Ne sallayacağım hocam? Hepsi stratejik hamle hocam. Bunların hepsi planlı. Pek inanamadım ama öyle olsun bakalım. İnanmazsın inanma ya Allah Allah. Münevver kırk dokuz almışsın kızım.
kırk dokuz mu? Abo! Vay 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 babam beni keser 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 keser. Hocam bir puan daha verin, sınıfı geçeyim hocam. Sınıfı geçeyim hocam, bir puan daha verin.
Kızım öyle bir şey yapmam mümkün değil. Yönetmeliğe aykırı.
Ne olursunuz verin hocam, bir puan daha verin. Verin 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 verin. Anam beni bitirir hocam, ne olur bir puan daha verin.
Ya kızım olmaz diyorum.
Hocam ne olursunuz verin hocam, ne olursunuz verin ya. Bir puan daha ya. Ya vallahi bir puan daha ya. Başka bir şey istemiyorum.
Ya zorlama kızım ya.
Vallahi hocam ne olursunuz verin ya. Performans ödevi yapayım hocam. Ne olursa çantanızı taşıyayım hocam. Çay getireyim hocam. Ne olur bir puan verin.
Ya tamam bir puan verdim. Sus kızım lütfen. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. <laughs> Arkadaşlar aranızdan bir kişi sınav kağıdına adını soyadını yazmayı unutmuş. Acaba hanginizsiniz? Unutan var mı adını soyadını yazmayı?
<laughs> Çıldıracağım ya. Hangi enayi acaba bu? Hangi yarım akıllı abi? Kesin Niyazi'dir ya. Ya bir insan sınavda nasıl olur da adını soyadını yazmayı unutur? Çıldırıyorum ya. Harbiden yemin ediyorum böyle insanları sokağa çıkmaması lazım birader. <laughs>
Metehan sınav kağıdı sana aitmiş oğlum. He. Tabi olabilir insanlık hali. Bazen konsantre oluyorsun ya sınava. Tam böyle konsantre olurken orada adını soyadını yazmayı unutabilir. İnsanlık hali. Bunlar olur. Bunlar, bunlara çok şey yapmamak lazım. Bunlar olur. Bunlar olur oğlum böyle şeyler. Gülme lan.
Tamam hocam ya, benim kağıdımı. Allah Allah.
Çetin kaç bekliyorsun?
Kaç bekliyorsun diye değil, kaç alacaksın diye sordum.
Kaç alacaksın?
Yüz alacağım.
Nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü adım kadar eminim. Çetin oğlum yüz almışsın. <laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi. Yüz alacağını nereden biliyordun? Çünkü beyin bedava hocam. Attım beyine, çalıştım attım beyine, geldim burada yattım takır
Vücudu yolunda olduğu onun Reklam için özür dilerim.
Hocam attım beyne, çalıştım attım beyne, geldim burada yattım takır takır. Attım beyne yattım hocam, beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Hadi hocam diğer sınavda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. İyi ki bir yüz aldın, artistliğe bak. Kim artistlik yapıyorsun oğlum sen? Allah Allah, çık sınıftan.
Muzaffer kaç bekliyorsun?
Vallahi kanka ben yüksek bekliyorum. Nazlı yüz alacak zaten. Ben de doksan falan alırım tahminen. Çünkü komple ondan geçirdim kanka kağıdı. Muzaffer beş almışsın oğlum. beş mi? Böyle bir şeyin imkanı yok hocam. Nazlı yüz aldı. Muzaffer Nazlı'nın kağıdından sana ne oğlum? Ya bana ne tabii ki de yani ondan dolayısıyla sormadım ben. Nazlı ben çalıştırmış ondan dedim ben. İyi bakalım öyle olsun. Nazlı B kitapçığındaydı yüz aldı. Sen daha kitapçığındaydın beş aldın oğlum. B kitapçığı mı kitapçı mı vardı? Allah. Ya Nazlı Allah seni kahretmesin ya. Niye söylemiyorsun kitapçık olduğunu? Oğlum ben de bakıyorum soruya, orada diyor ki Türkiye'nin başkenti neresidir? Trabzon işaretlemişsin. Dedim bu kız niye Trabzon işaretliyor? Bir bildiği vardır diye sorgulamadım. Bildiğim soruyu da yanlış yaptım. Türkiye'nin başkenti İstanbul. Allah'ım yarabbim ya. Neyse diğer sınavda onu hallederiz bir şekilde. Tamam hocam sorun yok. Sorun yok. Tamam hocam sorun yok. Mücahit oğlum iki almışsın ya.
İki mi almışım? İki puan demek ha? Öyleyse. İkinci sınavda doksan sekiz almayı başarırsam doksan sekiz artı iki yüz yapar. İkiye böldük mü elli yapar. Evet evet. Bir Türkiye imkansız de ve otur izle. Başaracağım hocam, evet başaracağım. İkinci sınavda doksan sekiz alacağım ve sınıfı geçmeyi başaracağım. Ben asla kaybetmem.
Bir insan iki alıp da nasıl bu kadar motivasyon olabiliyor? Bu neyin özgüveni ya? Ha, benim de şu özgüvenin yarısı olsa ben okul müdürü olurdum. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Feridun elli iki almışsın oğlum. elli iki mi? Hiç fena sayılmaz. Lan Halil sen kaç aldın?
kırk beş.
<laughs> kırk beş ne oğlum? kırk beş alana bana yemin ederim koklaya koklaya daha fazlasını alırdım ya. <laughs> Sana lan.
Ya sus ya.
Allah Allah. Lan Necmettin sen kaç aldın?
yetmiş beş.
He iyi puan almışsın kanka. Yok öyle merak ettiğimden dolayısıyla sordum. Yok sıkıntı yok ya. Mehmet lan kaç aldın?
otuz yedi.
otuz yedi ne lan? <laughs> Çıldırıyorum şu anda. Çıldırıyorum şu anda oğlum. Ailene falan söyleme bak yeminle baban gider ha. Oğlum bak <laughs> der gider ha. Vallahi bak söyleme oğlum. Böyle notlar söylenir mi lan? Böyle notlar söylenir mi lan? Lan Musti sen kaç aldın? yüz. Oo, iyi almışsın kanka. Güzel almışsın. Onu artıracağız daha fazla. Yüz ne ya?